İşte Spor Toto Süper Lig'de otuz ikinci haftada alınan sonuçlar ekranlarınıza yansıyor. Gençler Birliği Kasımpaşa maçında gol sesi çıkmadı. Ordu Spor iki, Bursa Spor dört, Kayseri Spor iki, Trabzonspor bir, Eskişehir Spor bir, Beşiktaş iki, Karabük Spor sıfır, Gaziantep Spor iki, İstanbul Büyükşehir Belediyespor iki, Fenerbahçe sıfır, Mersin İdman Yurdu sıfır, Sanica Boru Elazığ Spor iki, Galatasaray dört, Sivas Spor iki, Medikal Park Antalya Spor dört, Akhisar Belediyespor üç. Ve şimdi de Spor Toto Süper Lig'de puan durumu ekranlarınıza geliyor. altmış sekiz puana ulaştı Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de mağlup olmasıyla fark on puana çıktı. Galatasaray bu hafta şampiyonluğunu ilan etmiş oldu. Fenerbahçe ikinci sıradaki yerini koruyabilecek mi artık? E, bu soruda sorulmaya başlandı. Çünkü Beşiktaş'la arasındaki puan farkı üçe indi. Lige veda eden takımlar Ordu Spor, Mersin İdman Yurdu zaten belliydi. Ama üçüncü veda edecek takım da herkes tarafından merakla bekleniyor. Son iki haftaya taşındı bu heyecanda.